Selamünaleyküm. Ben Mehmet İbrahim Aksu. Bir programlama dersi ilk ödevimiz. Dev-C'yi kullanıyoruz. Burada include stdio.h'ı kullandık. Çünkü bu printf ve scanf gibi komutların kütüphanesi. Include stdio'yu geç için kullandık. Onu birazdan anlatacağım. Printf kodlamaya çalıştırdığımız zaman direkt ekrana yazmamızı sağlıyor. Main zaten olmazsa olmazı, ana kural. Bunu her kodlamada yazmamız gerekiyor. Printf'i yazdım. Uygulamayı çalıştırdığım zaman ekrana yazdıracağı şeyi direkt buraya yazıyorum. Burada ters slash n'i de yazıldıktan sonra direkt alt satıra geçmesi için kullandım. Burada geç komutunu da açıldığında ilk önce selamünaleyküm gelecek. Sonrasında herhangi bir tuşa bastıkça sırasıyla diğer şeyler gelecek ekrana. Şimdi uygulamayı çalıştıralım. Evet, birinci geldi. Her tuşa bastıkça sırayla geliyor. En son bastığımızda da kapanıyor. Burada ters slash n'i kullanmamış olsaydık peş peşe düz bir şekilde sıralayacaktı. Onu da deneyelim. Çalıştıralım. Böyle peş peşe olacaktı. Güzel gözükmesi için ters slash n kullandık. Ödevimiz bu kadardı. Sıradaki ödevle görüşmek üzere.